Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Leaguetactics'ten Emre Glasyöre. Logitech G yüz üç çekilişimiz var. Şu arkadaş. Ee, kutusuyla beraber yollayacağız kazanan kişiye. Yapmanız gereken sadece YouTube kanalımıza abone olmanız ve bu videonun altına, yani yorum kısmına katılıyorum yazmanız. Sponsorlu bir çekiliş değildir. Yani maksat çekiliş olsun. Logitech sponsor olmadan öyle görüp de şikayet eden falan olur. Sadece kendi çabamız diyelim. Kendinize iyi bakın. Esen kalın.
Bir rakip